Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve kafa. Vessalatu vesselamu ala eşrafil enbiya'il Mustafa ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve men tebi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehla. Allahümme enfa'na bima allamtena ve allimna ma yenfa'una. Allahümme Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve alhikna bis salihin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Amma ba'd. Kıymetli müminler, İmam Buhari'nin El-Edebü'l Müfred isimli adab kitabından okumaya devam ediyoruz. İlim hikmet dersleri çerçevesinde bu dersimizi yapıyoruz. 25. Baba yani konuya gelmiş idik. Bu konu Babu vucubi sıletir rahim. Akrabalık bağının zorunlu korunması gerektiğiyle ilgili konu. Akrabalık bağlarının koparılmaması, akrabalar arasındaki ilişkilerin sıkı tutulması ile ilgili konu bab. İlk hadisimiz İmam Buhari şu hadisi yerleştirmiş buraya. An Kuleyb ibn Menfaate kâle, kâle ceddi. Tabi'in neslinden Küleyb diyor ki, ben dedem rahmetliden şöyle duydum. Sahabe efendilerimiz Resulullah Efendimizle konuşmuşlar. O konuşmalardan birinde dedem de varmış. Dedem rahmetli şöyle anlattı bize diyor. Ya Resulallah, men eberru, ey Allah'ın elçisi, en çok kime iyilik edelim? En fazla yardımı, merhameti, saygıyı kime gösterelim? Dediler sahabiler.
Kâle, Allah'ın elçisi aleyhissalatu vesselam buyurdular ki, ummek ve ebak ve uhtek ve ahak ve mevlak ellezî yelî zâk hakkun vacibun ve rahimun mevsuletun. Öncelikle annelerinize en fazla iyiliği onlara gösterin. Annelerinize gösterin. Çünkü bir insanın üzerinde en fazla hakkı olan varlık Allah'tan sonra annedir. İkinci sırada ebak, babana göster hürmeti, saygıyı, edebi. Anne ve baba hangi konuda olursa olsun yapacağımız iyiliklerin birinci sırasında anne baba olacak. Sonra ve uhteke ve ahake, kız ve erkek kardeşlerinize de sevgi saygı gösterin, yardım edin, elinden tutun. Onlarla ilgilenin, dertleriyle ilgilenin. Varsa bir sıkıntıları gidermeye gayret edin. Onlara iyilik yapın. Başka? Ve mevlâkellezî yelî zâke. Kardeşlerinizden sonra kan bağına göre sırayla yeğenleriniz, amcalarınız, halalarınız, teyzeleriniz, dayılarınız, onların çocukları, akrabalık sırasına, bağına göre akrabalarınıza iyilik yapın. Onlarla hoş geçinin, gönüllerini alın. Hakkun vacibun ve rahimun mevsuletun. Bir insanın akrabalarından iyilik görmesi onun hakkıdır. İyilik beklemesi hakkıdır. Yani her amcanın yeğeninden, her kardeşin kardeşinden iyilik görmek ve beklemek mümince hakkıdır. Eğer biz vermezsek bu hakkı, ahirette bizden sorar. Zaten öyle demiyor mu ayette? Ahiret gününde insan kardeşinden kaçacak diyor. Anne, baba, diğer akrabalar ve kardeşten de kaçacak. Sebep ne?
Çünkü kan bağımız gereği kardeşlerimize iyilik yapmak zorundayız. Güzel davranmak zorundayız. Gönüllerini alıp sıkıntılarını gidermenin çaresini aramak zorundayız. Böyle bir çaba sarf etmemişsek, kendi halimizde kardeşlerimiz rezil, efendim sıkıntı içinde, biz dertsiz kedersiz yaşıyoruz. Ahirette o kardeşler bizden hakkını isteyecek. Ve rahimun mevsuletun, kesinlikle akrabalık bağı korunması ve ilişkilerin sağlam tutulması gereken bir bağdır. Rahim, ana rahmi değil mi? Sıla-i rahim diyoruz. Ne demek sıla-i rahim? Aynı rahimden geldiğimiz insanlar arasındaki bağ demek sıla-i rahim. Aynı rahimden dünyaya geldiğimiz akrabalarla sıkı bağ kurmak demek sıla-i rahim. Oturduğumuz şehirden doğup büyüdüğümüz topraklara ziyarete gidiyoruz. Nereye gittin? Sıla-i rahim yaptım diyoruz. Ne demek bu? Aynı rahmi paylaştığım kardeşlerimle sohbetleşmeye gittim. Hallerini, hatırlarını sormaya gittim demek. Sıla-i rahim yaptım demek. Birinci hadisimiz buydu kıymetli müminler. İmam Buhari'nin El-Edebü'l Müfred isimli eserinden. İkinci hadisimiz An Ebi Hureyre radıyallahu anh kâle, Ebu Hureyre Efendimiz radıyallahu anh bize anlatıyor. Resulullah Efendimizle 4 yıla yakın, 3 yıldan fazla beraber olmuş. Hiç işe güce bakmamış. Şu ev yapayım, evlenip çoluk çocuk sahibi olayım da falan dememiş. İşi gücü Resulullah Efendimiz'i takip etmek olmuş. Hatta Peygamberimizin vefatından sonra aleyhisselam bazı sahabiler kızmış Ebu Hureyre'ye. Senden başka adam yok mu? Hep Resulullah şöyle dedi, Resulullah böyle dedi. En çok sen mi ezberledin Resulullah'tan hadisleri diye kızmışlar. Ebu Hureyre'nin cevabı ne? Arkadaşlar, siz evinizde sıcak yuvanızda hanımlarınızla yatarken, bağınızda bahçenizde uğraşırken ben Resulullah'ı adım adım takip ediyordum. Müsaade edin de en çok hadis ezberleyen ben olayım.
Demiştir Ebu Hureyre radıyallahu anh Efendimiz. O naklediyor, diyor ki: لَمَّا نَزَلَتْ هَذِهِ الْآيَةِ وَأَنْذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ. Ey Muhammed aleyhisselam, öncelikle akrabalarını İslam'a davet et. Akrabalarından başla İslam'ı anlatmaya. En yakınından. İnsanın en yakınında kim olur? Eşi. Çünkü annesinden, babasından bile sakladığı sırları, gizlilikleri olur insanın. Ama eşiyle sakladığı hiçbir şey olmaz. Her şeyi paylaşır eşiyle. Sonra çocukları, aynı ailede anne baba, amca hala dayı teyze, en yakın akrabalarından başla İslam'ı anlatmaya. Bir Müslüman her konuda önce akrabalarından başlar. Zekat mı vereceksin? Evet. Öyleyse en yakınından başlayacaksın. En yakınında zekat kime düşer? Kardeşlerine. Öyleyse kardeşten başlayacağız. Veya yeğenlerimiz okuyorlar, bursa ihtiyaçları var. Onlar dururken başkalarına biz bursu verirsek, o zaman yeğenlerimiz, kardeşlerimiz, amca çocuklarımız bizi sevmez. Akrabalık bağının güçlü olması için eğer bir yardım yapacaksak önce akrabalarımızdan başlayacağız. Bir program mı yapıyoruz? Önce akrabalarımızdan başlayacağız. Her zaman. Ayet-i kerimede bunu emrediyor Resulü Kibriya Efendimiz'e. Bu ayet gelince akrabalarını önce uyar ey Muhammed. Ayeti kerimesi gelince kâmen nebiyyü sallallahu aleyhi ve selleme fe nâdâ. Peygamberimiz bu ayetten sonra önce büyük amcası Ebu Leheb'in evinde topladı akrabalarını. Onlara İslam anlatacak. Fakat Ebu Leheb kendisi konuştu hep. Peygamberimize söz bile vermedi. Peygamberimiz İslam'ı anlatamadı ilk toplantıda akrabalarına. Faydalı olamadı.
Daha sonra Safa tepesinde o hareme, Kabe'ye bakan, şimdi o kralın sarayının bulunduğu tepe var ya, oraya kendisi çıktı, akrabalarını o tepenin etrafına topladı, sülalesini. Onlara ey amcaoğullarım, amcalarım, halalarım, teyzelerim, ben Muhammed peygamber olarak görevlendirildim. Gelin Allah'ın dinini kabul edin diye akrabalarını çağırdı. Ama orada da etkili olamadı. Orada da hidayet nasip olmadı akrabalarına. Efendim, bunun üzerine Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem artık başka çareler, akrabaları dışındaki insanlarda buldu teselliyi. İşte bu ayet gelince o Safa tepesinde Peygamberimiz çıktı. Ya beni Ka'b ibn Lu'ey, enqidû enfusekum minen nar. Ey akrabalarım, amcalarım, halalarım, teyzelerim, cehennem azabından, ateşinden kendinizi koruyun, gelin İslam'a, kabul edin Allah'ın varlığını, birliğini diye onlara İslam'ı davet etti. Teker teker saydı isimlerini sülalesindeki büyüklerin. Ama onlar cevap vermediler. Fakat en sonundaki cümle çok dikkat çekici muhterem müminler. Şöyle dedi Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam. Ya Fatımetu binte Muhammed. Ey Muhammed'in kızı Fatıma. Kendi öz kızına sesleniyor. Ey kızım, engidi nefseki minen nar. Kızım, kendini cehennem ateşinden korumaya bak. Fe inni la emliku leki minallahi şey'a. Çünkü ben seni cehennem azabından kurtaramam ahirette. Kime diyor? Öz kızına. Sen eğer dünyada kendin güzellikler yapmamış, ibadetlere yönelmemiş, haramlardan sakınmamış isen, ahirette babam peygamber, babam hoca, babam şeyh diyerek güvenme. Onların sana ahirette faydası olmaz. Biz elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Peygamberimiz aleyhisselam da elimizden tutuverecek inşallah.
Değil mi? Şefaat öyle olur. Ama hiç yoksa neyimize şefaat edecek, neyimizi kurtaracak bizim? Efendim, gayra enne lekum rahimen seabulluhuma bi bilaliha. Fakat şu konuda ben size faydalı olamam. Şimdiden başınızın çaresine bakın. O da akrabalık hususudur. Ben akrabalık bağlarını dikkate alarak size, sizin iyiliğinizi düşündüğüm için ey amcalarım, halalarım, teyzelerim, sizi İslam'a davet ediyorum, haramları terk etmeye davet ediyorum. Siz de akrabalık bağlarını aranızda koruyun. Küsüşmeyin kendi aranızda. Kardeş kardeşe küser mi? Kardeş kardeşe söver mi? Dövüşür mü onunla? Böyle bir şey olabilir mi? Tam tersi, aynı rahimden gelmiş insanlarız. Aynı rahmi paylaşmışız, ana rahmini. Elbette her insanın herkesle frekansı tutmayabilir. Herkes aynı samimiyeti, beş kardeşimiz varsa beşiyle de aynı samimiyeti kuramayabiliriz. Biriyle daha, ikisiyle daha iyi anlaşabiliriz. Bunlar normal. Ama Allah'ın selamını hiçbirinden kesmeye hakkımız yoktur. Hallerini, hatırlarını sormamaya hakkımız yok. Peki kıymetli müminler, bu hadislerden öğrendiklerimize bakarsak, anne, baba, kız, erkek, kardeş ve onlarından sonra gelen akrabalara Müslüman iyilik etmeli. Sıla-i Rahim denilen bu bağı mutlaka korumalı insan. Hiç kimsenin efendim annesinin ibadetine, babasının hayır ve hasenatına güvenerek, bazen çok olur bu, bir şey söylersin, canım bizim de babamız hoca der adam. Vallahi senin babayın hoca olmasının sana faydası yok. Sen kendinde olması lazım. Peygamber aleyhissalatu vesselam çünkü öz kızına peygamber olduğu halde babayın peygamberliğine güvenip de efendim kulluktan vazgeçme diye tembihte bulunmuştur.
Her insan kendi ahiretini kazanmaya gayret etmeli. İmam Buhari rahmetullahi aleyh El-Edebü'l Müfred isimli bu eserinde 25. başlıkta bunu işliyor. 26. başlığı Babu Sıletir Rahim. Yine sıla-i rahim bağını gözetmek, akrabalık bağını gözetmek konulu ilk hadisimiz An Ebi Eyyub el-Ensari radıyallahu anh. Eba Eyyub el-Ensari, yani sizin Eyüp Hazretleri diye bildiğiniz zat. Tabi ismini daha önce söyledim. Yanlış biliyor milletimiz. Yanlış yayıldı mı düzeltmek de zor. Herkes Eyüp Sultan diyor. Eyüp Sultan diye birisi yok. Ne var? Eyüp'ün babası, o İstanbul'daki Eyüp Sultan diye bildiğiniz zat, Eyüp'ün babası. Eyüp'ün kendi değil yani. Peki adı ne? Halit. Halid bin Zeyd radıyallahu anh. İstanbul'daki o Eyüp Sultan'ın adı Halid bin Zeyd radıyallahu anh'tır adı. Fakat Araplar insanları en ilk doğan erkek çocuğunun adıyla çağırır. İlk doğan çocuğu da Eyüp'müş. Eyüp'ün babası diye meşhur olmuş. Zamanla babası kısmı da kesilmiş, kalmış Eyüp Hazretleri. Tabii maksadımız o sahabiyi kastediyoruz. Allah niyetimizi biliyor. O ayrı bir. Efendim, Peygamberimiz daha Medine'ye gelmeden iki yıl önce Müslüman olmuş. Çok erken Müslüman olmuş. Peygamberimiz Medine'ye gelince ona mihmandarlık yapmış. Mihmandar-ı Nebi diye bilinir. Mihmandar-ı Nebi. Nebi-i Muhterem Efendimiz'e evini açan, gönlünü açan, hizmet eden adam demek. 7 ay evinde misafir etmiş Resulullah Efendimiz'i. Bütün savaşlara katılmış. Peygamberimizin vefatından sonra da uzun yaşamış. İslam tarihinde İstanbul'un ilk kuşatması sahabe döneminde gerçekleşmiş. Fetih olmamış o dönemde ama sefer düzenlenmiş. O seferde de efendim hicretin 49. senesinde 669 yılında hastalanmış İstanbul'da, kuşatma anında orada vefat etmiş ve vasiyet etmiş. Benim cenazemi buradan götürmeyin.
Buraya defnedin. Oraya defnettiler. İstanbul fethedildikten sonra rüya ve keşif yoluyla efendim Eba Eyyub'un kabri tespit edildi. Burasıdır denildi ve bugünkü Eyüp Sultan diye bildiğimiz Halid bin Zeyd radıyallahu anh'ın kabri oluşmuş oldu. Cenab-ı Hak bizi de şefaatine nail eylesin, ahirette beraber haşreylesin inşallah. İşte o Eba Eyyub Hazretleri anlatıyor bize. Diyor ki, enne a'rabiyen arada alen nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme fi mesiratin. Bir Arap köylüsü, bedevi, yolda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile karşılaştı. Ve ona dedi ki, ahbirni ma yukarribuni minel cenne ve yubaiduni minen nar. Ey Allah'ın peygamberi, ben öyle ileri geri çok düşünen insan değilim demeye getiriyor. Kafam çok çalışmaz öyle. Bana bir şey söyle. Onu yaptığım zaman cennete yaklaşayım, cehennemden uzaklaşayım. Ne kadar sade bakınız. Kale, Allah'ın Resulü dedi ki ona, Ta'budullaha ve la tüşriku bihi şey'a. Cehennemden uzak durmak, cennete de yaklaşmak mı istiyorsun? İlk yapman gereken şey Allah'a hakkıyla kulluk yapmak. Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmamak. Her konuda bir şey mi yapacaksın? Dur bir dakika. Ben bunu yaparsam Allah ne der acaba? Yapmazsam Allah ne der acaba? Bu soruyu sor, ondan sonra yap işini. Her konuda yeni ifadeyle mottomuz, temel prensibimiz, ben bunu yaparsam, söylersem Allah ne der? Biz ne yapıyoruz? Kolu komşu ne der? El alem ne der? Değil mi? İşte bu şirk. Allah korusun. El alem ne der diye iş yaparsak, o zaman el alemin dediğini tutmuş oluyoruz. Bu Allah'a şirk koşmaktır, Allah esirgesin.
El alem ne derse desin abi. Allah ne der, benim için önemli olan bu dememiz lazım. Her konuda. O zaman Allah'ın izniyle yolumuz doğru olur. Efendim, وَتُقِيمُ الصَّلَاةَ وَتُؤْتِ الزَّكَاةَ. Ha, namazsız, zekatsız da olmaz bu iş. Bazıları der ya, ben namaz kılmıyorum ama kalbim temiz hocam. Falan adam namaz kılıyor da... Ya onun namaz ayrı, adamlık, insanlık ayrı bir şey. Namaz insanın Allah ile randevuleşmesi, buluşması, sevgilisiyle konuşması, derdini dökmesidir namaz Allah'a. O onun problemi. Ama senin problemin namazın bizzat kılmak, zekatı vermek. Namazsız, zekatsız kalp falan temizlenmez. Deterjanla falan yıkanmıyor bu kalp yani. Olmuyor. Peki başka cennete yaklaştıracak, cehennemden uzaklaştıracak şeyleri söylüyorum diyor Peygamberimiz o soru soran kişiye. Ve tasilur rahime. Bir de akrabalarınla ilişkiyi kesme. Bakın, cehenneme yaklaştıracak bir hareket olarak görüyor akrabaya küsmeyi Peygamberimiz. Allah muhafaza. Cennetten uzaklaştırıyor insanı akrabaya küsmek, akrabayla ilgilenmemek. Telefonla da olsa yeğenim nasılsınız, aç mısınız, susuz musunuz, derdiniz var mı dememek, hal hatır sormamak insanı cehenneme yaklaştırıyor, cennetten uzaklaştırıyor, Allah esirgesin. Peki kıymetli müminler, aslında babımız bitmedi ama Peygamberimizin sünneti ezanı dinlemek ve içimizden tekrar etmek. Ezan okunurken de konuşmak hiç hoşuma gitmiyor. Biz ezanı dinleyelim. El Fatiha.